Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarihi verdi, Milli İnsansız Savaş Uçağı Kızılelma seri üretime geçiyor. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Konya Genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantısında açıklamalarda bulundu. Türkiye DAEŞ'e destek veriyor iftirası attılar, harekatlarımızda terör örgütünün sözcülüğüne büründüler. Batılı büyükelçilere mektup yazarak projelerimizi sabote etmeye çalıştılar, o da olacak, Çanakkale Köprüsü nasıl olduysa Kanal İstanbul'da öyle olacak. Engellemeseydiler Marmaray 4 yıl erken bitecekti, Yusufeli Barajı'nı yaptık, tamamen milli bütçeyle yaptık. 35 milyara mal oldu, her yıl 5 milyar geri dönüş olacak, 7 yılda kendini finanse edecek. Bay Kemal'in aklı buna ermez, 2023 sonuna doğru Kızıl Elma seri üretime geçecek, o zaman Oğul Bush vardı, Sayın Başkan bize söz verdiniz, şu anda bize İHA bile göndermediniz dedim. Türkiye'ye süratle gönderelim dedi, biz kalacak zannettik, 48 saat kalacak şekilde verdiler. Biz koordinatları tespit ediyorduk, Özdemir Bayraktar abimiz o zaman çocuklarıyla adımı attı, İHA'yı yerli olarak üretmeye başladılar, kısa süre geçti, SİHA'yı da yaptı. Şimdi ihracata da başladılar, bizim kuvvetlerimiz onları kullanıyor, Akıncı da ürettiler. Akıncı'nın özelliği F-16 taşıdığı bombayı taşıyabiliyor, 2023 sonuna doğru Kızıl Elma'da seri üretime geçmiş olacak. Baykar'ın yaklaşık 20 yıllık derin teknoloji birikimi ve tecrübesiyle geliştirilen Bayraktar Kızılelma İnsansız Savaş Uçağı projesinin test süreci, yer testleri ile devam edecek. Bayraktar Kızılelma'nın ilk uçuşunun 2023'te gerçekleştirilmesi hedefleniyor.